Ay, ağlama bebek, ağlama, neyin var senin? Bak bak oyuncak kedicik, miyav miyav. Hı? Hı, hı. Of, ne yapacağım ben şimdi? Bak bak araba düt düt, araba düt düt. Aa! Of, aa, bak burada meyve kitabı var. Portakal. Aa! Ha? Ha? Ne yapıyorsun? O kitap yenmez. Of, ne yapacağım bilmiyorum. Ayşe, Defne.
Efendim Tavşan Lucky, ne oldu?
Aa! Jack Jack sanırım karnı acıktı. Kitaptaki meyveleri yemeye çalışıyor.
Anlaşıldı. O zaman biz Jack Jack bebeğe mamasını hazırlayalım. Tamam mı Defne? Hadi bakalım onun mamasını yapalım. Doğru mutfağa.
Aa! Tamam bebek, tamam. Bak mama geliyor.
Defne, bu Jack Jack'in biberonu. Bu da maması. Şimdi mamadan biberonun içine koymamız lazım. Evet, ben sana kapağını açayım. Hadi koy bakalım içine. Aferin. Bir kaşık daha. Bir daha. Bu kadar yeter. Şimdi su ekleyelim. Dur dur yavaş. Yeniden, evet, tekrar. Tamam. Kapağını kapatır mısın? Biberonun kapağını kapat bakalım.
Mama.
Evet, mama. Güzelce çalkalıyoruz. İşte hazır. Ama bu şekilde soğuk. Defne, onu ısıtmamız lazım. Mikrodalga fırında ısıtabilir misin? Hadi içine koy bakalım. Aferin. Kapat kapağını. Bas buraya. Şuraya. Bas buraya buraya. Hazır. Artık bebeğe yedirebiliriz. Al bakalım içinden. Bebeğe yedirebilirsin. Aferin. Dur şöyle biberonu.
<laughs> Anladım. Demek ki Jack Jack için mama böyle hazırlanıyormuş. Teşekkür ederim Ayşe ve Defne.
Rica ederiz Tavşan Lucky. Bebeğin karnı doyduğu için artık mutlu. Öyle değil mi Defne? Görüşürüz arkadaşlar.